Hikayen nedir?
Biz askerliği tecil etmek için e, arkadaşla sağlık evraklarını aldık, hastaneye gittik. Hastanede muayene ediyorlardı. Hani e, şey alacağız sadece. Askerliği tecil ettirmek için. Her neyse hastaneye gittik. O gün de bayağı yorulmuştuk arkadaşla. E, hastanede otururken genel cerrahi bölümünün önünde, orada da hani kapıların üzerinde isimler yazar ya, odaların isimleri ne vardır diye. Orada kısaltılma K B B yazıyor. Bilmiyorum biz de yorgunlukla mı arkadaşla birbirimize döndük ya bu K B B ne diye. Böyle kaldık kaldık herhalde dedik karaciğer, böbrek, bağırsaktır bölümü. E neyse biz böyle kaldık. Aradan otuz saniye geçti geçmedi birbirimize aynı şekilde aynı anda döndük. Ya dedik ne kadar gerizekalıyız dedik.
Askerlik yaptın mı?
Yaptık.
Aldılar yani.
<laughs> Yani <laughs> aldılar ama çabuk gönderdiler. <laughs>
<laughs> Şeyle mi? Hastasınız siz gidin oğlum falan diye.
Aynen öyle gerçekten. <laughs> Yani bir sağlıksal sebepten dolayı tekrar gönderdiler. Diğer arkadaş da yani onun da e, anca bedelli olarak alabildiler. <laughs> on beş günlük evet.
Teşekkür ederim. Bence çok komikti, evet.